Yitip gitmiş bir zamanın gerisinde kalan denizler ülkesi yuvam. Zevk ve takım elbiseli hüzünler krallığında taçsız krallar şehri. Akdeniz meltemi altında korsan gemilerle dolaşan bolluğun eşitlik şarkıları. Renkli sokaklarda dokunan aşk ve felsefe muhabbetlerini özlüyorum. Dönesim var bir tek Spinoza'nın göklerini alarak ellerime. Gözlerim bir dilim saatin ötesinde bulanık gün içinde. Ben nerede, bugün nerede? Su gibi içmek mi mekanı? Bazen. Zor zanaat olmak ve yaşamak bu çağda. Kalemi sonsuz kapıya doğrulttuğumda geldi bu zamansız keyif. Zorladı beni en derinlere inmeye. Dışarısı kaos, içerisi düzen. Daha soyut olana gitmek gibi düşünmek. Kırılma noktası ve fazlalıklar. Kurtulup ölmek sonunda. Ah yaşam bu işte. Müzikle gülmek tek başına ve paylaşmak kalan her şeyi.